Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca her şeyi oyundaki melek karakterler yapıyoruz arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bu arada B G B Sonic arkadaşımızın profiline bakalım. Arkadaşlar her şeyi görmüş olduğunuz gibi melek yapmış. Arkadaşlar profil fotoğrafından tutun e, şuradaki e, karakterine kadar veya işte tutun savaşçı kartından e, her şeyine kadar melek yapmış arkadaşlar. E, hemen bu arada arkadaşlar ben de e, şeyini ben de profilimi melek yapacağım birader, bir konuşamadım ya. Arkadaşlar şuradan zaten meleği almışız. E, şuradan da arkadaşlar e, Max'i almışız. Tamam, şu an gayet güzel ilerliyoruz. Hatta bu ara buraya da şunu koyarsak çok güzel olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buraya da rastgele şöyle bir emoji koyarsak çok güzel olacak arkadaşlar. Hemen bu arada bunun da zaten fark etmiyor arkadaşlar. Hemen böyle profilde arkadaşlar güzel bir şey yapalım. Bu arada arkadaşlar her şey oyundaki e, melek karakterler yapıyoruz veya farklı bir şey e, farklı bir şey yapmıyoruz. Evet arkadaşlar ilk kostüm olarak bu kostümü seçtim. Bu arada arkadaşlar üçlü hesaplaşmada oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim bu tur gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem böyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kostümler aldık. Tabii ki de şu an Dynamike kanka birazcık konsepte uydu, uyu, uyum yapamamış. Çünkü kanka bilmiyordu bu konsepti. Bu arada git. Git Leon. Leon git, Leon git kanka. Kanka neden herkes bana geldi birader anlamadım. Neyse bu arada neden üzgün emojisi, emojiyi atıyorsun? Ee, kardeşim hiç bu arada gerek yok üzgün emoji ya, hiç bana böyle konuşuyordum az önce. Neyse tamam, sıkıntı yok kankacım. Gel buraya Mortis. Gel buraya Mortis. Mortis gel, sen de gel. E, sen de gel, sen de gelemedim bu arada. Meg kaç. Meg oradan kaç Meg. E, çünkü kardeşim öyle eleneceğiz. Eleneceğiz. yüzde yüz eleneceğiz. Kanka kaç. Kanka kaçman lazım. yüzde yüz kaçman lazım var ya, kaçamazsan adamların on üç tane e, enerji yükü var var ya, adamlar tek atıyor. Yani adamlar tek atmıyordur da bak mesela şu eyvah kanka iki takım arkadaşında yok edildi emojisini duymak istemiyorum şu an, pardon yazısını görmek istemiyorum. Kanka bir şey diyeyim mi, dayanamam, imkanı yok, iki takım arkadaşım yok edilsin dayanamam. Hem de imkanı yok bu arada, bir şey diyeyim mi, kaç Sonic kaç e, Sonic. Bu arada arkadaşlar neden Sonic kulüpten çıktın? Kulüpten neden çıktın Sonic? Neyse tamam kanka sıkıntı yok, istediğin kulübe girebilirsin de yenildik. Evet arkadaşlar bir sonraki karakterimiz ise yani daha doğrusu kostümümüz ise arkadaşlar Max karakterinin bu kostümü. Arkadaşlar Edgar da bunu almış bu arada. Hemen arkadaşlar üçlü hesaplaşmada oynamayacağız bu arada, bunu da belirteyim. Soygunla oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim karşı takımda bizim takım neredeyse aynı ve her tur bunu demekten bıktım. Kanka karşı takıma artık güzel oyuncular getirmeyin ya. Bir şey diyeyim mi bak, karşı takımla bizim takım eşit olsun bir kere de ya. Neyse kanka sıkıntı yok bu arada Chuck karaktericim. Chuck karaktericim de birazcık değişik oldu. Direkt kanka e, oraya ultini at, eyvah eyvah yedi can eyvah kanka yedi canla kaybettim. yedi canla kaybettim. Neyse sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok, doksan sekiz indirmişiz. Biz de doksan altıyız ama şu an. İşte sıkıntı da burada kanka. Biz doksan altıyız şu an. Evet gel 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 kanka, bari doksan beş yapsaydım karşı takımı ya. Edgar Edgar Sonic Sonic o tamam çok güzel.
<gasps> Nefes alayım lan bir. Konuşurken nefes almayı unutuyorum birader. Tamam Edgar. <laughs> Birazcık değişik nefes aldım. Siz, siz de fark etmişsinizdir kanka. Hemen bu arada arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Tamam çok güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel. elli sekize kadar indirdik. Mükemmel kanka. Yani var ya şu an gayet güzel bir şekilde kazanıyoruz. Yani e, kaybetmezsek güzel bir şekilde kazanacağız bu arada Çak kankacım. Acil gitmen lazım oraya. Var ya yüzde elliden bile aşağıya yaparsa evet tamam çok güzel. Kankacım şu an yüzde otuz üçüz. Yani yavaş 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 kazanacağımızı düşünüyorum bak. Yavaş yavaş kazanıyoruz hakikaten. Hakikaten yavaş yavaş kazanıyoruz birader. Bak bak kazanıyor muyuz? Ka- oh tamam işte bu. Evet arkadaşlar şimdi bu kostümlerimizin bu karakterlerini aldık. Hadi savaş topuna başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim bence kardeşim kardeşim bence kardeşim demem çok mantıklı oldu kanka aynen. Bu tur gayet güzel geçecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Her turun başında da böyle deyip her tur kaybetmem de birazcık değişik ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bu bir gerçek. Bu arada arkadaşlar takım arkadaşımız Tik karakterini almış. Tik karakteriyle oynayanlar genelde pro oluyor ama bizimki o kadar pro değil galiba. Eyvah eyvah kanka git kanka git kanka git. Tamam topu topu gidip Dynamike'ın e, ayağına atacaktı. Oraya da atamadı Spike. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada Spike dedim de karakter B. Yani adını neden Spike yapıp B karakterini alırsın? Bunu da anlamıyorum ama eyvah eyvah kanka kanka o golü atalım bak. Ya alt tarafı bir tane topu kaleye e, götüreceğiz ve şutu vuracağız. Anladın mı? Bu kadar basit bak. Bu kadar basit bir şey ya. Anladın mı ya? Da, ya bunu da yapamıyorsak biz. <laughs> Neyse tamam. Tamam tamam sıkıntı yok kankacığım. Nedenini söyleyeyim mi? Bunu yapamamamızın nedeni yüzde doksan ihtimalle Supercell'in e, karşı takıma çok iyi oyuncular verirken bizim takıma tik vermesi ya. Kanka adamın üç bin canı var. Ne bekleyebilirsin tik, tik, tikten ya? Bak Colt almışız, ne güzel Berry almışız, çok güzel. Ama kanka gidiyor bizim takıma tik veriyor abi. üç bin canı var adam. Adam kaleye kadar gidemeyeceğini anlayıp benim ayağıma top verdi ya. Yani benim canım da o kadar az ama tik kadar... Oğlum bir şey diyeceğim. Tik'in canı benden fazla mı lan, bir şey değil mi? Fazlaysa çok pis kötü olurum ha. Oğlum Tik'in canı benden fazla lan. Oha neyse tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka. Bu arada ikimiz de atıcı karakteriz. Ee, bir şey diyeyim mi kanka? Bu turu kazanmak istiyorum ya. Bu tur ya bu turu kazanalım ya. Ya elli üç saniye hiçbir şey yapmazsa karşı takım kazanıyor. Hatta şu an bile gol atarak karşı takım kazandı. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tekrar yeni karakterlerimizi aldık. Hazır verelim. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi karşı takımda bir tane mükemmel oyuncu varken kardeşim bizim takımda e, gidecek. E, kardeşim e, neydi bu karakterin adı? Grom verecek, anladın mı yani? Supercell'in şu an zeka seviyesini ben bilemiyorum kanka. Supercell hani nasıl bir takım dağıtma kanka bu, anlamıyorum ya. Karşı takıma gidip bu kadar iyi oyuncu verirken bizim takıma gelip de Grom vermesi hani anlaş ya anlamıyor anlayamıyorum ya. Bu nasıl bir takım ayrıştırma şeysi, anladın mı?
Neyse yapacak bir şey yok. Konuşamadım bile sinirden. Kankacığım e, gel buraya Tik. Tik gelir misin? Tik gelir misin? Tik kanka. Neyse oyaladım en azından. Biz yüzde yirmi beş yaptık zaten. Mükemmel bir şekilde yalnız daire hakimiyetini karşı takımı alırsa çok feci bir şekilde yeniliriz. Yalnız e, kankacığım o iyi hareket öyle değil kanka, o hareket öyle değil. Çok güzel bir şekilde kazandık. yüzde otuz ikiye yüzde yirmi kazanıyoruz şu an zaten. Oğlum şu bombalar var ya, şu Tik karakterine uyuz oluyorum ya. Ya bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi aslında var ya, hiper şarjını açacaksın. Böyle adamın üstüne koşacaksın. O da hiper şarjını açtığın gibi seni öldürecek. Mükemmel ya, ne kadar iyi bir oyun bu ya. Hiper şarjımı bile açmamışım kanka az önce yanlışlıkla. Neyse şimdi şurada ben ultimi doldurayım. Sonra hiperimi basayım. Adamların üstüne bir atlayayım. Mükemmel olur. Anladın mı? Gel bakayım buraya kan. Sen gel bakayım buraya. Eşek sıpası seni gel. Gel bakayım sen bir buraya. Oh mükemmel. Kardeşim dairenin içine biz aldık. yüzde elli yediyi geçin. yüzde elli yedi gözünü seveyim geçelim. Yüz, gözünü seveyim. Bak gözünü sevmeyeyim senin. Gözünü sevmeyeyim senin. Gözünü niye seveyim senin? Sonic'in gözünü seveyim. <laughs> Kanka gözünü sev... Ya oğlum ben neden böyle bu kelimeyi kullanıyorum? Ya kazanalım yeter bak. Zaten yüzde elli sekiziz. Tamam mı? Kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Anladın mı yani? Bu tur kazanırsak mükemmel olur. Zaten yüzde yetmiş dört karşı takım. Oğlum şurada ultimi basacağım da hiperimin dolmasını mı beklesem mi anlamadım ki ya. Hiperimin dolmasını beklersem kanka büyük ihtimalle o zamana kadar yeniliriz. O yüzden kanka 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 adamlara bile bomba atıyor. Ben ne yapabilirim ki? Benim yapabileceğim bir şey yok ki ya. Adamlar habire abi al yenildik. Mükemmeldi ya, harikaydı. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim sıcak bölge değil de e, gidip e, knockout'ta oynarsak daha güzel olacak gibime geliyor. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kardeşim bak bu tur gayet güzel bir tane tur geçecek gibime geliyor. Benim öyle geliyor. Evet öyle bir hissiyat var şu an içimde. Neyse yapacak bir şey yok kankacığım bu arada. Hemen e, tamam sıkıntı yok bu arada. Sıkıntı yok kanka. E, yapacak hiçbir şey yok bu arada kanka. E, bu turu da kazanmak istiyorum ama kazanamayacağız gibime geliyor çünkü üç yüz canım var. üç yüz canla sen kimi öldürüyorsun birader ya, bu olabilecek bir şey değil ki ya. Hani sen neden bunun şey yapabileceğim ya, konuşamadım, yapabilecekmiş gibi bir şey zannettin. Yani bunu yapamazsın ki zaten. Neyse sıkıntı yok kanka. Gaz karakteri de bu arada çok sinirime gitti bu arada. Baba Piro zaten ya, Babaco, Babaco T M M mi adını senin anlamadım işte. Zaten kazı kaybedeceksin. Neden bu kadar fazla çabaladığını anlamadım. Neyse bu arada kardeş ben de öldüm. Mükemmel, harika, mütefeşekkir. Ya kanka ben bu kadar bo- bottan oynayan bir takım arkadaşı görmedim ya. Ya Babaco. Babaco ya Babaco ne yapıyorsun Babaco? Bu kadar kötü oynayan takım arkadaşı gördünüz mü hayatınızda? Babaco ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada Sony'ye dedi, Sony'ye demedim sondaki şeyleri. Babaco'ya dedim. Babaco kötü oynadı. E, like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.